Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. İşçi problemlerinde iki tane ders videosunu yaptık. Şimdi sıra geldi senin ödev sorularına. Hemen şöyle kitabımı açacağım, elime alacağım. Mis gibi, ay ne kadar güzel bir kitap diyorum ve vallahi gerçekten çok güzel ya. Yani gerçekten size böyle tane tane bu kitabı alıp kampın başından sonuna kadar geldiğinizde, ödev sorularını kendiniz yaparak pekiştirdiğinizde vallahi problemler problem olmaktan çıkacak yani, daha ne yapalım diyorum. Hemen bak, birinci testimizde kaç tane soru varmış? Senin için on bir tane. Biraz uzun uzun görünen sorular. Evet, gözün korksun ama tekniğin aynı olsun. Bunu sana göstermek istiyorum. Şimdi eğer hazırsan, kitabını açtıysan yapamadığın sorular için tabii ki senin yanındayım diyorum. Hadi bakalım. Yine fazla konuştum. Sevmiyorum böyle goy goy moy goy yapmayı. Neden? Sen buraya öğrenmek için geliyorsun. Benden dinlemek için ve sana bir şeyler katmam için geliyorsun. Eğer canın gülmek istiyorsa gelip beni niye izleyeceksin? Git Cem Yılmaz'ı izle, başka birilerini izle, esprileri izle. Sen bana öğrenmeye gel. Hadi bakalım başlayalım. Birinci sorumuzda Rıfat ve Fatih'in bir işi bitirme süreleri ve yapılan iş miktarları tabloda verilmiş. Birlikte beş saat çalıştıklarında işin kaçta kaçı biter? Öncelikle ben Rıfat ve Fatih'in hızlarını kıyaslayabilmek için aynı işi kaç saatte yaptıklarını bulmam gerekecek. Bunu biliyorsun artık, bir daha bir daha göstermiyorum. Daha birinci derste sana göstermiştim. Buradaki saati verilen kesri ters çevirip çarparak sonucu bulduğumuzda işte Rıfat aslında bu işi R hızıyla on iki saatte bitiriyormuş. Hemen iş diyelim. Aynı işi Fatih F hızıyla bakalım ne kadar sürede bitirecek. on iki dedim, kesrimi ters çevirip çarptığımda altmış saatte bitiriyormuş. Şimdi buradaki eşitliğe geri dönüyorum. Hemen hızlarını mukayese edip öncelikle işimi V'li şekilde bulacağım. on iki ve altmış ortak katı nedir? altmış. O zaman Fatih'in hızına V dersem Rıfat'ın hızına beş V diyebilirim. Öncelikle işin de altmış V'ye eşit olduğunu söyleyebilirim. Şimdi Rıfat ve Fatih'i birlikte güçlerini birleştiriyoruz. Voltran oluşturuyoruz. İşte bizim de seninle güçlerimizi birleştirdiğimiz gibi altı V hızında beş saat iş yaptıklarında otuz V'lik iş yaparlar. İşin kaçta kaçı biter? E altmış V'lik işte otuz V'si biter dedim. Sadeleştirmemi yaparsam buradan sorumun cevabı da bir bölü iki oldu dedim. Ve ikinci soruma geçti. Yunus, Bünyamin ve Mesut bir işi sırasıyla altı, on iki ve on altı saate bitiriyorlar. Hiç devam etmiyorum. İşimi V'li bulacağım ve hızları kıyaslayacağım. O yüzden dedim ki benim öyle bir işim var ki Yunus Y hızıyla altı saatte bitiriyor. Bünyamin B hızıyla on iki saatte, Mesut da M hızıyla on altı saatte bitiriyorsun. Şimdi buradaki sayıların en küçük ortak katı nedir? kırk sekiz. Hemen Yunus'un hızına sekiz V, B'ye dört V diyeceğim. Mesut'un hızına da üç V diyeceğim. Öncelikle işim hız çarpı zamandan kırk sekiz V'ye eşit olacak.
Birlikte işe başlıyorlar. İki gün sonra Yunus işten ayrılıyor. Şimdi hep birlikte başladıklarına göre güçlerimizi birleştirdik seninle benim yaptığım gibi. Şimdi hızlarını topladım. on beş V hızıyla iki gün çalıştılar mı çalıştılar. Sonra Yunus işten ayrıldı gitti. Yunus'tan bir gün sonra Bünyamin işten ayrılmış. Bu ne demek? Bir gün geriye kalan iki kişi birlikte çalıştılar. E Yunus gitti. Geriye kalan iki kişi yedi V hızıyla bir gün daha çalışmış oldu ve Mesut toplam dört gün çalışmış. Şimdi Mesut'un hızı neydi? üç V'ydi. Toplam dört gün çalıştı diyor. Bundan sonra dört gün çalıştı demiyor. O yüzden başlangıca geri gittim. iki gün çalışmıştı. E bir günde Yunus'la birlikte çalıştı. Toplam üç gün arkadaşlarıyla birlikte çalıştı. E dört gün çalıştığına göre demek ki tek başına çalıştığı sadece bir gün oldu dedim. İşte yapılan iş bu kadar olacak. otuz V artı yedi V artı üç V diyelim. Yani yapılan işim kırk V'lik olacak dedim. Mesut işi bıraktıktan sonra kalan işi Bünyamin tek başına yapacak. E işimin tamamı neydi? kırk sekiz V'ydi. Ne kadarlık kısmı bitti? kırk V. O zaman kalan işim ne olacak? sekiz V olacak. İşte bu kalan işi Bünyamin tek başına yapacağı için hızı ne? dört V çarpı tabii ki iki olacak. Sorumuzun cevabı da D şıkkı olacak. Ve hemen üçüncü sorumuza geçtik. Alp, Kaan, Oğuz'un bir işi bitirme süreleriyle ilgili aşağıdakiler biliniyor. Alp işin bir bölü ikisini on günde yapıyor. Bana ne be, tamamını kaç günde yapıyor? Hemen onu bulmak istiyorum. Öncelikle tamamını hemen ters çevirip çarptığımda aslında iş eşittir A hızıyla yirmi günde yapılan bir iş. Kaan ve Alp birlikte işin tamamını yirmi bölü üç günde bitiriyor. E aynı işi bitiriyor. Kimler? K artı A kaç günde? yirmi bölü üç günde. Alp, Kaan, Oğuz tamamını beş günde bitiriyorlarmış. O zaman A artı K artı O çarpı beş dedim. Şimdi soruya devam etmeyeceğini biliyorsun. Buradaki işi V'li bulacağız ve hızları mukayese edeceğiz öncelikle. Hemen verilenlere bakarsam kesirleri sevmiyoruz ya. Buradaki K artı A'ya üç V diyerek başlarsam aslında burası ne olacak? yirmi V olacak. Yani işim yirmi V'lik oldu. Demek ki A'nın hızı V'ymiş. Demek ki burası da dört V'ymiş. E, A artı K üç V'ydi. Demek ki Oğuz'un hızı da V oldu. Artık işi V'li buldun. Hızları mukayese ettin. Hepsini buldun. Her şeye hazırlıklısın. Buna göre Kaan tek başına bir gün çalıştıktan sonra geriye kalan işi Alp ile birlikte kaç günde bitirirler? Öncelikle burada K'nın hızına biz ne demiştik? Hemen A'yı V olarak bulduk ya, demek ki K'nın hızı toplamları üç V olacağı için iki V olacak. Bir gün çalıştırdım. Sonra geriye kalan iş deniyor. E, işimin tamamı yirmi V'ydi. iki V'lik iş yapmış oldu Kaan. Demek ki geriye kalan işim on sekiz V. İşte bu işi Alp ile birlikte yapıyorlar. Yani K artı A birlikte yapıyor. üç V hızıyla e, altı kere üç on sekiz be kardeşim dedim. Hemen cevabımı işaretlemiş oldum. Gördüğün gibi iş eşittir hız çarpı zaman var ya, muazzam yani. Hiç kafa karıştırmadan tereyağından kıl çeker gibi böyle soruları çözdürmüş oluyor. Aa, bu sefer ustalar var, çıraklar var ve ayakkabı yapıyorlar.
İş eşittir hız çarpı zaman değil, biliyorsun değil mi? Çünkü işim spesifik, net ayakkabı yapılıyor. İşte o yüzden bunu oran orantıyla çözmem gerekecek. Usta ve çıraklarla ilgili ne biliyormuş? Çırak dört günde otuz iki tane ayakkabı yapıyor. Usta beş günde altmış tane ayakkabı yapıyor. Şimdi normalde dört çarpı beşten yirmi güne gidebilirdim ama burada otuz iki dörde altmış beşe kolayca bölünüyor ya, ben bir güne gitmeye çalışayım. O zaman diyeceğim ki bir günlük süreçte, hatta şöyle biraz daha ortaya yazacağım. Çırak ve usta var. Çırak, usta dedim. dörde böldüm bir, dörde böldüm. Çıraktan sekiz tane ayakkabı geliyormuş dedim. beşe böldüm bir, beşe böldüm on iki, ustadan da on iki tane ayakkabı geliyormuş dedim. Yani bu iki kişi birlikte aslında bir günde ikisini topladığında yirmi tane ayakkabıyı ürettiler dedim. Atölyeye gelen dört yüz seksen tane ayakkabı siparişini usta ve çırak birlikte üretecekler. Atölye sahibi iş yoğunluğundan dolayı siparişin on beş günde tamamlanması için usta ve çırağın kapasitelerini yüzde x arttırmalarını istemiş. Buna göre x nedir diye sorulmuş. Bilmiyorum ki normalde ikisi birlikte bir günde kaç tane üretirlerdi? O zaman ben buradan yola çıkayım. Sonuçta neticede ikisi birden hızlarını arttıracağı için buradaki yüzde bireysel anlamda da yine değişmeyecek. Normal şartlarda yirmi günde yapıyorlardı. O zaman dört yüz seksen tane ayakkabıyı son durumda on beş günde tamamlamalarını istediler. O zaman bir günde kaç tane yapmaları lazım? Bilmiyorum, y dedim. İşte burayı on beş günde tamamlayacaklarsa üçe böldüm beş, üçe böldüğümde yüz altmış. beşe böldüm gitti, beşe böldüm buradan y'nin otuz iki olduğunu buldum. Şimdi iki kişi birlikte yirmi tane ayakkabı üretiyorlardı normal şartlarda. Kaça çıkarmaları gerekiyor ki işi istenilen günde bitirsinler? otuz ikiye. O zaman yirmide on iki arttırmalar. Hayır hocam yüzde soruyor. beş ile genişletirsem işte yüzde altmış dedim ve cevabım da D şıkkında elde edilmiş oldu. Beşinci sorumuzda Arda'nın cep telefonunun anlık görüntüsü verilmiş. Birinci görsele baktığımda yüzde elli yedilik bir bataryası var ve saatin on beş yirmi olduğunu görüyorum. Arda telefonun ekranı yukarıdaki gibiyken önce internete bağlanıyor. Şekil birde telefonun internetin açık olduğu andaki görüntüsü ve ikide internetin açık olduğu ve konuşma yaptığı bir andaki görüntüsü verilmiş. Öncelikle bu görseller arasındaki ilişkiye bakıyorum. Şekil birde saatim on beş yirmi dokuz olmuş. Yani on beş yirmiden on beş yirmi dokuza gelene kadar burada sadece internet açık kalmış ve dokuz dakikalık bir süre boyunca. Hemen şarjına bakıyorum. yüzde elli yediydi. Ne oldu? yüzde otuz oldu. Yani yüzde yirmi yedilik bir şarjının gittiğini görüyorum. O zaman ikisi de dokuza bölünüyor ya, internet bir dakikada dokuza bölersem yüzde üçlük bir şarj yiyecek dedim. Şimdi şekil ikiye geçtiğim zaman bundan sonra hem internet hem de konuşma yapıyordu.
E yirmi dokuzdan saatim kaça geldi? otuz altıya geldi. Demek ki yedi dakika boyunca ikisini birden yaptığında şarjı ne kadar azaldı? Burada ne kadar kaldı? yüzde iki kaldı. otuzdan ikiye düştüğüne göre yüzde yirmi sekizlik bir şarj kullandı. Şimdi burada da yine bir dakikasına gitmeye çalışırsam ikisini birlikte yaptığımda yediye böldüğümde ne olacak? yüzde dört olacak. Şimdi o zaman bir dakikalık internet yüzde üçlük şarj yiyorsa e, bir dakikalık internet artı konuşma yüzde dörtlük şarj yiyordu. Demek ki internet bir dakikalık sürede yüzde üçünü götürdü. E, konuşma ise yüzde birini götürdü ki toplam yüzde dörtlük bir zaman dilimi oluştu. Şimdi telefonun şarjı yüzde yetmiş sekiz iken on üç dakika sadece internete bağlanıyor. Önce telefonumun şarjı yüzde yetmiş sekiz. on üç dakika internete bağlan. İnternet bir dakikada yüzde üç yiyordu. on üç dakikada on üç katından yüzde otuz dokuzluk bir şarj yiyecek. O zaman bundan bir yüzde otuz dokuzu çıkartacağım. Daha sonra bağlantısı kesildi ve on beş dakika telefon görüşmesi yaptı. E, o zaman telefon görüşmesi bir dakikada yüzde bir şarj götürüyordu. E, on beş dakikada o zaman yüzde on beş şarjını götürecek. Şimdi bu ikisine baktığımda kaç oldu? yüzde elli dört oldu. yüzde yetmiş sekizden elli dördü çıkardığımda kalan da yüzde yirmi dört olacak. Buradan cevabım da C şıkkında elde edilmiş olacak dedim. Ve şimdi altıncı sorumla devam ediyorum. Bir hastanede aynı işte çalışan üç tane kişi var. Kendilerine verilen işi tek başına bitirme süreleri de aşağıdaki tabloda bize verilmiş. Birer saat aralıklarla çalışmaya başlayan üç kişi üç saatte işin en çok kaçta kaçını yapar diye sorulmuş. Öncelikle ben buradaki kişilerin hızlarını kıyaslayarak ve işin ne kadarlık bir iş olduğunu bularak sorumu tekrar yorumlamaya çalışacağım. on sekiz, dokuz ve on iki sayılarının en küçük ortak katı nedir? otuz altı. Nur'un hızına üç V diyeceğim. Ayşe'nin hızına dört V, Mehtap'ın hızına iki V diyeceğim. Ve işin hız çarpı zamandan öncelikle otuz altı V'ye eşit olduğunu söyleyeceğim. Şimdi burada birer saat aralıklarla çalışıyor ya. Bir tanesini en çok çalıştıracağım. üç saat çalışıyorlar ya, üç saat boyunca bir kişiyi iki saat, bir kişiyi bir saat sonra çalışacağı için bir saat çalıştıracağım. E kimi üç saat çalışırım? En hızlı, en iyi iş yapanı ki burada en iyi iş yapan dört V hızıyla Ayşe. O zaman Ayşe'yi başından sonuna kadar çalıştırıyoruz. Hani vur beline kırbacı derler ya. E, en çok iş yapıyorsan sen çalış Ayşe dedik. Bunu üç saat çalıştıracağız. Daha sonra ikinci en hızlı olan üç V hızındaki Nur'u bir saat sonra çalışmaya başladığı için iki saat çalıştıracağız. E, en tembel Mehtap'mış yani. O iki V hızıyla çalıştığı için en az bir saat çalışmış olacak. Siz siz olun. Öyle size çok iş veriyorlar diye az çalışmayın. Elinizden gelenin en iyisini yapın. Çünkü sonunda kazanan az çalışan değil, inanın bana çok çalışan oluyor. Hemen bunlara baktığımda on iki V dedim, altı V dedim. Buraya da iki V dedim. Topladığımda yirmi V'lik bir iş yaptılar. E işin kaçta kaçı bitti hocam? yirmi V, otuz altı V'lik işin yirmi V ise sadeleştirmelerimi yapıyorum.
dört ile sadeleştirdiğimde beş bölü dokuzu bitti diyebilirim. Yedinci sorumda bir inşaat şirketi okul inşaatına tuğla taşıması için A B C kamyonlarının sahipleriyle anlaşıyor. Kamyonların yük taşıma kapasiteleri burada bize verilmiş. Öncelikle hemen bunun en küçük ortak katına baktım, gördüm. on iki dedim. O zaman A'nın taşıma kapasitesine hemen şöyle altı x diyebilirim. B'ninkine dört x diyebilirim. C'nin kapasitesine ise üç x diyebilirim. A dedim, B dedim, C dedim. Hemen burada taşıdıkları yükleri altı x, dört x ve üç x olarak kodladım. Her bir sefer için bu kamyonlara ödenen ücretler de sırasıyla altmış T L. Burada da paralarımı yazıyorum, unutmamam lazım. yetmiş beş, buraya da yüzümü yazdım. Şimdi A ile C kamyonlarının yük taşıma kapasiteleri toplamı B'nin kapasitesinden iki bin beş yüz tuğla daha fazlaymış. Öncelikle A ile C'yi topladığımda kaç oldu? dokuz x. İşte bu dört x'ten iki bin beş yüz tuğla daha fazlaysa ben beş x'in iki bin beş yüz olduğunu, beşleri götürürsem x'in de beş yüz tuğla olduğunu elde etmiş oldum. Bu bir cepte dursun. Nasıl yaklaşacağım bilmiyorum. Okumaya devam edeceğim. Buradaki kamyonların en az bir sefer yaptığı biliniyor. kırk bir bin tuğla için şirket kamyon sahiplerine en az kaç T L ödeme yapar diye sormuş. Öncelikle ben buradaki birim maliyetin hangisinde en az olduğunu bulmalıyım. O yüzden x beş yüz diye A burada altı x yerine hemen beş yüzü koyarsam üç bin tuğlayı aslında altmış liraya taşıdı. dördü beş yüzle çarptığımda burada iki bin tane tuğlanın taşındığını, yine beş yüzle çarptığımda bin beş yüz tane tuğlanın yüz liraya taşındığını söyleyebilirim. Şimdi hangisini daha çok kullanmalıyım? Benim için maliyetin en düşük olduğu kamyon hangisi? Bunu bulmaya çalışacağım. O yüzden aynı miktarda tuğlayı taşısalardı ne kadara taşımış olurlardı, buna gideceğim. üç bin, iki bin ve bin beş yüzün ortak katı nedir? altı bin. O zaman iki ile çarptığımda altı bin taneyi yüz yirmi liraya taşıdı. üç ile çarptığımda iki yüz yirmi beş liraya taşıdı. Bunu da dört ile çarptığımda dört yüz liraya taşıdı. Yani en pahalısı C'ymiş, en ucuzu A'ymış. Dolayısıyla ben buradaki tuğlaları taşıyabilmek için A'yı olabilen maksimum adette taşıyacağım. Daha sonra ikinci en ucuz B'yi, en az da C'yi taşıyacağım. Şimdi tuğla adedine geçiyorum. kırk bir bin adet tuğla taşıdıklarını biliyorum. Burada A'yı kaç sefer kullandım bilmiyorum. üç bin çarpı A olsun artı iki bin tuğla taşıdı B seferde artı bin beş yüz tuğla taşıdı C seferde. Öncelikle hemen burada şunu bir silelim. Sıfırlarımızı atalım. bir iki gitti, bir iki gitti, bir iki gitti, iki sıfırım gitti. Yani dört yüz on değerim otuz tane A artı yirmi tane B artı on beş tane C'ye eşit. Şimdi bizim düğümümüz C'ydi çünkü en pahalıya gelen oydu ve ben bunu alabildiğim en küçük değer vermeliydim. Pekala C'ye en küçük hangi değeri verebilirim? Soldaki sayıya baktığımda sonu sıfırla onun katı, otuz onun katı, yirmi onun katı, e on beş öyle bir sayıyla çarpmalıyım ki bunun da sonunda sıfır gelmeli ki öncelikle bu eşitlik sağlansın. Yani C'ye bir veremeyeceğime eminim. O yüzden C'ye verebildiğim en küçük değer iki olsun dediğimde bu ne olacak? otuz. E her biri en az bir kez taşıdığı için o zaman ben B'ye en küçük bir verirsem bu sefer burası kaç olacak? yirmi olacak. İkisini topladığımda burası ne oldu? elli oldu. Artı otuz A diyelim. İşte burası dört yüz ona eşitmiş. elliyi sol tarafa geçirdiğimde üç yüz altmış eşittir otuz A olup hemen sıfırları atıyorum. A değerinde on ikiye eşit olduğunu biliyorum. Şimdi en az kaç para ödedi? Hala bulamadık. Buradaki sefer adetlerini bulduk. Şimdi para hesabına geçiyorum. A on iki sefer yapacak ve her seferinde altmış lira alacak. Geçtim B'ye bir sefer yapacağını biliyorum. E, o da her bir sefer için yetmiş beş lira aldı. C de iki sefer yapmıştı ve seferleri için yüz lira almıştı. Artık hesabımı yaparsam burası yedi yüz yirmi artı yetmiş beş artı iki yüz oldu. Ve hepsini topladığımda buradan sorumun cevabı dokuz yüz doksan beş ile A şıkkı oldu. sekizinci sorumuzda bir çiftçinin eşkare parsellere ayırdığı tarlasına domates, patates, salatalık ekiliyor. Ekilecek alanlar sırasıyla burada bize verilmiş. altı, on ve on beş hepsinin en küçük ortak katı nedir? otuz. O zaman öncelikle ben S'lik alana şöyle iki A diyeyim. Buraya üç A diyeyim. Patates ektiğim alana da beş A diyeyim. Şimdi toplam alanı biliyorum çünkü bir karenin bir kenarı bize elli olarak verilmiş. Burası elli elli kaç oldu? yüz oldu. Burası da beş ile çarptığımda iki yüz elli metre oldu. Yani bu tarlamın tamamı yirmi beş bin metrekareymiş. İşte bu toplam alanım, hepsini topladığımda on A'ya eşitmiş dedim. Şu sıfırları atarsam öncelikle A'nın iki bin beş yüz metrekare olduğunu elde etmiş olurum. Şimdi geçiyorum patatese. yirmi beş metrekare ektiğinde maliyet kaç? on. Pekala, biz patatesten ne kadar ektik? beş A ektik. O zaman beş çarpı iki bin beş yüz dediğimde şimdi bunun kaç katı olacak? Bak yirmi beş hali hazırda var. beş çarpı yüz beş yüz katı olacak. Yani buradaki maliyetin beş yüz katını alırsam beş bin T L oldu diyebilirim. Geçtim domatese. Domatesin ise on beş metrekaresinin maliyeti sekiz T L'ymiş. E burada domatesten üç A ektik. Yani bunu üç ile çarptığımda yedi bin beş yüz metrekare oldu. E bunun kaç katıdır? beş yüz katıdır. O zaman sekizi de beş yüzle çarparsam sekiz çarpı beş yüz dedim. Buradan da dört bin T L para maliyetimiz oldu. Hemen geçiyorum salatalığa. beş metrekare salatalık yedi T L'ye ekiliyor. E burada salatalık ne kadar ekildi? iki A ekildi. Yani beş bin metrekare ekildi. E bunun bin katı, bunun da bin katını aldığımda yedi bin T L para da burası oldu diyebilirim. Ekim maliyeti kaç para? E hepsini buldun, artık toplayabilirsin. beş bin, dokuz bin, yedi bin daha on altı bin ve cevabım bulunmuş olur.
Dokuzuncu sorumuzda üç arkadaş yaptıkları kadın kol çantalarını sahip oldukları online satış sitesinde satıyorlar. Bir güne yaptıkları çanta sayısı verilmiş. İş eşittir hız çarpı zaman mı? Hayır hocam. Neden? Çantanın yarısını yaptığını düşünsene. Fermuarın yarısı, kulbunun yarısı bilmem nesi. Olur mu böyle şey? Olmaz. İşte işin spesifik olduğu için bunu oran orantı mantığıyla yapacaksın. Hiç iş eşittir hız çarpı zamanla da girişmeyeceksin. yüz elli dört tane çanta siparişi için birlikte çalışmaya başlayan üç arkadaş var. Yeliz üçüncü günün sonunda, Nur yedinci günün sonunda çalışmayı bırakıyor. Seda yap babam yap. Şimdi öncelikle Yeliz'i bir üç gün bakalım kaç tane çantayı yapacak, çalıştıralım. Burada Yeliz bir günde sekiz çanta yapıyorsa üç günde sekiz kere üçten yirmi dört tane çanta yaptı. Nur yedi gün boyunca çalıştı. E bir günde dört tane yapıyorsa yedi günde çarptım ve bu ikisinin çarpımından yirmi sekiz tane çanta yaptı. İkisini topladığımda elli iki tane çantayı Yeliz ve Nur yapmış oldu. Demek ki geriye kalan yüz iki tane çantayı Seda yapacak. İşte bunların hepsi Seda'ya kalmış. Siparişin on üç günün sonunda tamamlanması için Seda kalan x gün boyunca günlük üretimini y tane arttırmalıymış. He, o zaman öncelikle ben burada Seda'nın buradaki yedi gün boyunca aynı miktarda çanta ürettiğini biliyorum. Yani altı kere yediden kırk iki tane çantayı üretti. O zaman geriye kalan kaç tane çanta olacak? İşte bundan kırk ikiyi çıkarttığımda altmış tane çantayı on üçüncü günün sonunda tamamlaması için yedi gün çalıştı. Demek ki geriye kalanları kalan altı günde tamamlayacak. Bir günde kaç tane yapmalı bilmiyorum. A tane diyelim. altı günde tamamlasın diyelim. Ve buradan A'nın aslında on tane olduğunu elde etmiş oldum. Şimdi geriye kalan kaç gün boyunca tamamladı öncelikle? altı gün boyunca. Yani x eşittir altı oldu. Üretimini kaç tane arttırmalı? E, altı taneydi on tane olduğuna göre artış miktarı dört olacak. Şimdi ikisini toplarsam sorumun cevabı E şıkkı olacak. onuncu sorumuza gerçekten şöyle lokum gibi bir soru. Halı dokuma fabrikasında bulunan A B makinalarının birim zamanda dokudukları halı miktarları tabloda bize verilmiş. A dört saatte yüz yirmi metrekare dokuyabiliyor. O zaman hemen diyeceğim ki ben öncelikle bak ikisi de ne güzel dörde bölünüyor. A bir saatte dörde böldüğümde otuz metrekare halı dokusun. Aynı şekilde B'ye bakarsam altı saatte yüz kırk dört ise bir saatte altıya böldüğümde yirmi dört metrekare halı dokusun. A ve B makineleri birlikte yedi buçuk saat çalışıyor ve dokudukları halıların her biri eş ve on beş metrekare. Ama kaç tane dokudular onu bilmiyorum. Hemen gel bakalım öncelikle ikisini bir yedi buçuk saat çalıştıralım. Bir saatte otuz metrekare, bir saatte yirmi dört metrekare, yani birlikte bir saatte elli dört metrekare halı dokudular. Hayır kardeşim, bunlar yedi buçuk saat çalışıyor. O yüzden bunu on beş bölü iki dersem elli dördü de on beş bölü iki ile çarptığımda burası yirmi yedi çarpı on beş metrekarelik iş olacak. İşte kaç tane on beş metrekare halı dokudular? E buradan direkt olarak x'in yirmi yedi olduğunu bulduk. Yani burada birlikte yaptıkları, dokudukları halı yirmi yedi tane. A makinesi hızını bir bölü üç oranında azaltıyor. B ise hızını bir bölü dört oranında arttırıyor. Öncelikle buradaki hız, yani birim zamanda yaptıkları iş değil mi? Evet. A makinesi hızını bir bölü üç oranında azaltıyordu ya. E, bir saate otuz metrekare halı yapıyorsa o zaman bunun bir bölü üçü on metrekare azaltacak. Yani aslında A artık bir saatte yirmi metrekare halı yapacak. B ise hızını bir bölü dört oranında arttırıyor. E, bir saatte yirmi dört yapıyordu. O zaman yirmi dördün bir bölü dördü ne olacak? altı. O zaman bu bir saatte altı metrekare artacak ve otuz metrekarelik halı dokumuş olacak. Bu da bir saat, bu da bir saat. Aynı miktarda eş halıları ikisi birlikte kaç saatte dokur? E, aynı miktar dediği yirmi yedi tane eş halı olduğu için on beş metrekarelik yine halım var. İkisi birlikte artık bir saatte ne kadar halı dokuyorlar? elli metrekare. İşte bunu kaç saatte dokurlar? Bilmiyorum A dedim ve hemen işlemlerime geçiyorum. beşe böldüm üç, beşe böldüm on oldu. Sol taraf seksen bir eşittir sağ taraf on A olup onu da sol tarafa bölüm olarak geçirdiğimde sekiz virgül bir ile cevap da D şıkkı oldu. İşte böyle sona doğru yaklaştıkça bütün güzel soruları tık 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 arka arkaya dizdik. Bak ne kadar uzun, ne kadar göz korkutucu ama tane tane hem emek veriyorlar hem para kazanıyorlar. Hepsini birleştireceğiz. Boya ustası Arda, Mehmet ve Efe saat başına aldıkları ücret karşılığında çalışıyorlar. Çalışma saatlerine göre aldıkları ücretlerle ilgili aşağıdakiler biliniyor. Hemen şöyle Arda, Mert ve Efe diyeceğim. Arda'nın iki saatte boyadığı duvarı yani iki A eşittir. Mert üç saatte boyuyormuş üç M'ye. Efe de aynı duvarı dört saatte boyuyormuş dört E'ye eşit. Öncelikle buradaki sayıların en küçük ortak katı nedir? on iki. Hemen A'nın hızını o zaman altı V diyeceğim. Mert'in hızına üç kere dört on iki V olur, dört V diyeceğim. Efe'nin hızına da öncelikle üç V diyerek başlayacağım. Şimdi geçtim paralara. Mert'in işin tamamını tek başına bitirebilmesi için aldığı ücret Arda'nın aldığı ücretten yirmi fazla. He, o zaman ben Arda'nın aldığı ücrete x dersem Mert bundan yirmi fazla alıyormuş. Yani aldığı ücret x artı yirmiymiş. Efe'nin aldığı ücretten on lira eksik. He, demek ki Efe burada Mert'ten on lira fazla alıyor. O zaman bu da x artı otuz T L alır diyebilirim. Çalışan kişilerin bitirdikleri işle aldıkları ücret doğru orantılıymış. Öncelikle Arda tek başına altı saat çalışıyorsa burada otuz altı V'lik bir iş yaptı. Efe tek başına dört saat çalıştığında hemen birim zamanda üç V iş yapıyordu ya, dört saatte on iki V'lik bir iş yapacak. Mert'in tek başına on saatte yaptığı iş ise kırk V olacak. Şimdi bu cümleyi tekrar başa saracağım. Arda tek başına altı saat, Efe tek başına dört saat çalıştıklarında aldıkları toplam ücrete geçeceğim hemen.
Arda'yı ve Efe'yi çalıştıracağım. E, birim zamanda X alıyordu otuz altı V. İş yaptığında bunların çarpımı kadarlık bir para hak edişi olacak. otuz altı V X dedim. Artı dedim, Efe'ye geçtim. Bu da on iki V çarpı X artı otuzluk bir para almış oldu. İşte bu Mert'in tek başına on saat çalışarak aldığı ücrete eşit. Yani kırk V çarpı X artı yirmiye eşit diyebilirim. Şimdi öncelikle buradaki hemen V'leri götürüyorum ve sadeleştirmelerimi yapıyorum. Baktım gördüm sayıların hepsi dörde bölünüyor. Böl küçült koca koca sayılarla işlem yapıp kafamı karıştıramam. Burası oldu dokuz x. dörde böldüm üç. İçeriye dağıttığımda üç x artı doksan geldi. Eşittir dedim, dörde böldüm on. İçeriye dağıttığımda buradan da on x artı iki yüzüm geldi. Şimdi iki x değerinin yüz on olduğunu, yani buradan x değerinin de elli beş olduğunu bilirim. Efe'nin tek başına işi bitirmesi için aldığı ücret sorulmuş. E sen ona ne demiştin hocam? X artı otuz. X elli beş ise otuza da topladığında cevabın D şıkkında bulunmuş olur. İşte birbirinden güzel sorularla noktayı koyduk. Şimdi sıra geldi, mesajlarda çokça görüyordum. Hareket problemlerine hiçbir şey ezberletmeyeceğim. Yok karşılıklı gidiyorlar, yok öyle gidiyorlar, böyle gidiyorlar. Orada da tek bir bakış açısı vereceğim sana. Yol eşittir hız çarpı zaman de. Nasıl burada iş eşittir hız çarpı zaman dedin? Tabii ki bazı soru kalıpları var. Orada bazı trikler öğreteceğim ve neden farklı düşünmemiz gerektiğini de sana da güzel güzel aktarmaya çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar. Yarın yeni bir gün, yeni bir konu, yeni bir dersi anlatım videosu olacak ve seni bekliyor olacağım. Şimdilik hoş kal, hoşça kal. Yarın görüşmek üzere. Matematikle kal.